Gerçek gölgelerden fışkırıyor asla bilemeyeceğini sandılar. Kötü niyetli fısıltılarının gölgelerde eriyip gideceğine, kapalı çevrelerinin kalın duvarlarının aşağılamalarının sırrını sonsuza dek koruyacağına inandılar. Ama asla anlamadıkları şey, kaderin sessizce işlemediği ve gerçeğin, ah gerçeğin her zaman karanlığı yırtıp aydınlığa ulaşmanın bir yolunu bulduğudur. Seçilmiş adın artık omuzlarının taşıyamayacağı kadar kırılgan bir yük taşıyor. Çok da uzun olmayan bir zaman önce adın kibirle, acımasız kahkahalarla yankılanan alaycı bir tonla, ruhunu kesen keskin bıçaklar gibi bir kahkahayla anılırdı. Peki ya şimdi? Şimdi sohbetlerinde adın geçtiğinde havada süzülmüyor, bir taş gibi düşüyor ve etkisi her şeyi titretiyor. Sesleri titriyor, gözleri huzursuzca kayıyor ve çöken sessizlik söyleyebilecekleri her sözden çok daha yüksek bir çığlık atıyor. Vizyonunla alay ettiler, sarsılmaz inancına güldüler. Hepsi senin yıkımına bahislerini koydular. Ve yine de işte buradasın. Sadece hayatta kalmıyor, dönüşüyorsun. Artık inkar edemeyecekleri, artık görmezden gelemeyecekleri bir şeye dönüşüyorsun. Senin hakkında, başarın hakkında, yükselişin hakkında söylemek zorunda kaldıkları her cümle ağızlarında zehir tadında. Şimdi gizlice söyledikleri şey hayranlık değil, yanılmayın. Saf bir yıkım. Çünkü her hecede inkar etmek için çok uğraştıkları gerçeği itiraf ediyorlar. Senin hakkında yanılmışlardı. Ve bu itiraf, bu zorla kabul onları içten dışa yakıyor, onları huzursuz, kendi körlüklerinin pençesinde ve tamamen savunmasız bırakıyor. Seçilmiş, bu cennetin kendisinin, senin hikayenin asla onların inançsızlıkları tarafından gömülemeyeceğini doğruladığı andır. Sonunu yazdıklarını sanıyorlardı ama kaderin en büyük cilvesi sen onların aynası oldun. Kendi ruhlarının boşluğunu, küçüklüğünü ve kötülüğünü onlara yansıtan bir ayna. Ve bu yansıma, gerçekte kim olduklarının bu dayanılmaz imgesi onları parça parça yok ediyor. Eğer bu mesaj ruhunuza hitap ediyorsa hemen durun ve uyumunuzu ilan edin. Beğen butonuna tıklayın. Henüz abone olmadıysanız abone olun ve yorumlara 99 yazın. Çünkü 99, ilahi tamamlanmanın manevi mührüdür ve gizlice ne fısıldarlarsa fısıldasınlar, zaferlerinin görünmez alemde çoktan kazanıldığını gösterir. Yenilgiyi haykırarak söyleyen sessizlik bir zamanlar adınız bile onların eğlencesinin tetikleyicisiydi. Kendinizi savunmak için orada olmadığınızda odalar alayla titrerdi. Mücadeleleriniz, hatalarınız, hatta en büyük hırslarınız her şeyi çarpıttılar. Yolculuğunuzu ucuz bir eğlenceye, kırılgan, sığ egolarının yakıtına dönüştürdüler. Kendinizi daha büyük, üstün hissetmek için anlattıkları kolaycı bir hikayeye dönüştünüz.
Varlığınızın sadece kahkahaları için bir sahne olduğunu düşündüler. Ama bir şey değişti. Atmosfer geri dönülmez bir şekilde değişti. O kahkaha havada boğuldu, yerini öyle yoğun, öyle ağır bir sessizlik aldı ki duvarları bile büküyor gibiydi. Şimdi adınız anıldığında kimse gülmeye cesaret edemiyor. Bir zamanlar dillerinden kolayca dökülen espriler kaldırılamayacak kadar ağır taşlara dönüştü. Bir zamanlar silahları olan şey şimdi onları bağlayan zincire dönüştü. Peki neden? Çünkü sessizlik asla boş değildir. Anlamla doludur. Oyunun bittiğinin açık bir işaretidir bu. Bu kadar özenle kurdukları anlatı artık işe yaramıyor. Şimdi adını duyduklarında artık kolay bir hedef görmüyorlar. Bir ayna görüyorlar. Sana savurdukları tüm o zehrin seni yıkmadığının, aksine seni inşa ettiğinin canlı bir kanıtı olarak görüyorlar. Ve bu farkındalık kelimeleri daha oluşmadan yutuyor. Eski şakayı anlatmaya hazır bir şekilde ağızlarını açıyorlar ama kelimeler boğazlarında boğuluyor. Birbirlerine bakıyorlar, birinin seni tekrar küçümsemek için inisiyatif almasını bekliyorlar ama kimse cesaret edemiyor. Çünkü etraflarındaki dünya da değişmiş. Bir zamanlar alay konusu olanlar şimdi tereddüt ediyor. Ne hale geldiğini gördüler. Ve aniden gülmek artık güvenli gelmiyor. Acımasız geliyor. Sahte geliyor. Ve derinlerde tehlikeli geliyor. Bu sessizlik huzur değil, baskı. İçlerini yakıyor çünkü bir itirafın ağırlığını taşıdığını biliyorlar. Sessizlik, ağızlarının itiraf etmeyi reddettiği şeyi itiraf ediyor. Onları tamamen haksız çıkardığını. Senin için, seçilmiş kişi için bu sessizlik kutsal, bu bir boşluk değil, sükunetle örtülü zaferinizdir. Kahkahalarının yokluğu, gerçeğin varlığıdır. Artık eğlence olarak var olmuyorsunuz. Körlüklerinin kanıtı olarak var oluyorsunuz. Kaderle alay edilemeyeceğinin kanıtı. Size atılan her kahkahanın, kendi önemsizliklerinin kehanetinden başka bir şey olmadığının kanıtı. Ve ironi burada yatıyor. Kahkahaların onları güçlü kıldığını sanıyorlardı. Ama aslında sadece bir maskeydi. Şimdi maske düştü, geriye kalan tek şey sessizlik. Ve bu sessizlik onları dehşete düşürüyor. Yenilenlerin sahte anlatımı dikkat edin. Çünkü hikaye burada daha da karanlık ve daha da açıklayıcı bir hal alıyor. Alay artık işe yaramadığında, sessizlik dayanılmaz hale geldiğinde en büyük numaralarına başvuruyorlar. Tarihi yeniden yazmak. Birdenbire sesinizle alay eden aynı kişiler şimdi size her zaman inandıklarını iddia ediyorlar. Hiçbir şey olamayacağınıza yemin edenler şimdi alaycı bir şekilde gülümsüyor ve potansiyelinizi en başından beri gördüklerini iddia ediyorlar. Sözlerini dikkatlice dinleyin seçilmiş kişi.
Bunlar gerçeğin itirafları değil. Bunlar çaresizce kaçma girişimleri. Eski hakaretlerinizi çarpıtıyor, onları asla ciddi olmayan şakalara dönüştürüyorlar. Sanki zulümleri bir cesaretlendirme yöntemiymiş gibi küçümsemelerini sert sevgi kisvesi altında gizliyorlar. Kendilerini başından beri sizi kenardan destekleyen sessiz destekçiler olarak göstermeye çalışıyorlar. Ama gerçek yalanlarından daha keskin. Ekran görüntüleri var. Anılar kalıyor. Tanıklar sözlerinden akan zehri mükemmel bir şekilde hatırlıyor. Gerçeğin silgisi yoktur. Tarihin bu umutsuzca yeniden yazılması seninle ilgili değil. Tamamen onlarla ilgili. Gerçekte oldukları gibi görülmekten korkuyorlar. Kör, zalim ve her şeyden öte yanlış. Şimdi inkar edilemez bir başarıyla parıldarken, başarısızlığını önceden görmüş olmanın utancına dayanamıyorlar. Bu yüzden kaderini her zaman bilen bilge akıl hocaları olarak kendilerini göstermek için senaryoyu yeniden yazmaya çalışıyorlar. Ama oyunculukları berbat, performansları şeffaf. Herkes bu oyunu görüyor ve en kötüsü de kendileri biliyor. Söyledikleri her asılsız iddia utançlarını daha da derinleştiriyor. Çünkü derinlerde kaydın silinemeyeceğini biliyorlar. Senin hatırladığını biliyorlar. Başkalarının hatırladığını biliyorlar. Ve hafıza yalanlarından sonsuz derecede daha güçlü. Onları en çok yakan şey anlatının artık onlara ait olmaması. Eskiden kim olduğunun hikayesini onlar kontrol ediyordu. Seni etiketlediler, seninle alay ettiler, olmaman gerekenin örneği olarak gösterdiler. Ama kader kalemi ellerinden kaptı. Şimdi suçüstü yakalandıktan sonra izlerini örtmeye çalışan hırsızlar gibi çaresizce çırpınıyorlar. İtibarlarını kurtarma çabaları apaçık çaresizliklerini ortaya koyuyor. Çaresizlikleri en büyük itiraf. Kendi sözlerine gerçekten inansalardı onları yeniden yazmalarına gerek kalmazdı. Geçmişteki yargılarına güvenselerdi arkasında dururlardı. Ama duramazlar. Adaletin firarileri olarak kendi tarihlerinden kaçıyorlar. Uydurdukları her yalan hikaye içlerinde yanan utancın kanıtı. Ve en çok korktukları nokta şu: derinlerde yalanlarının cennetin çoktan yazdıklarını silemeyeceğini biliyorlar. Hikayeleri sonsuz. Zorla kabul etmenin zehri yok etmeye çalıştığınız kişiyi övmek zorunda kalmaktan daha keskin bir işkence yoktur. Düşmanlarınız için her takdir sözcüğü gururunuzu paramparça eden bir bıçak gibidir. Sizi sevinçle tebrik etmezler. Sözcüklerde boğulur, her hecede acı hissederler. Ağızları doğru cümleleri kurabilir ama bedenleri onlara ihanet eder. Hızlanan bir göz kırpma, gizlice sıkılmış bir yumruk, seste hafif bir titreme. Bu acının sözsüz dilidir. Çünkü bu kabul onların seçimi değil, onların cümlesidir.
Bunu derinlemesine anlayın. Başarınızı kabul ettiklerinde aslında sizden bahsetmiyorlar. Kendi başarısızlıklarını itiraf ediyorlar. Cennetin sizde gördüğünü göremediler. Hayatınıza yazılmış kaderi durduramadılar. Sizi sizin için inşa ettikleri kutunun içinde tutsak edemediler. Her gelişimlerini kabul etmeye zorlandıklarında sanki kendi yenilgilerinin bir beyanını imzalıyorlarmış gibi. Ve bu gerçeklik onları gece gündüz tüketiyor, özgüvenlerinin kıyılarını aşındırıyor. Geriye sadece pişmanlık külleri kalıyor. Şu sahneyi hayal edin. Birlikte oturan bir grup insan ve beklenmedik bir sohbette adınız geçiyor. Eskiden bu en sevdikleri an gülmek, görmezden gelmek, küçümsemek için bir fırsattı. Ama şimdi biri basit bir soru soruyor. Son zamanlarda neler yaptığını gördün mü? Ortam anında değişiyor. Kimse önce cevap vermek istemiyor. Tedirgin bakışlar atıyor. Bir çıkış yolu arıyorlar. Ta ki içlerinden biri sessizliğe hapsolmuş bir şekilde "Evet, gerçekten iyi gidiyor" diye mırıldanana kadar. Kelimeler ağır, boğazlarından cam kırıkları gibi çekilip çıkıyor. Ve odadaki herkes bunun hayranlık olmadığını biliyor. Teslimiyet. Bu zorla kabullenmenin acısı. Yanılgılarını parçalayıp onları kendilerine maruz bırakıyor. Çünkü yükselişlerini kabul ederek kendi körlüklerini de kabul ediyorlar. Sizi yok etmeye çalışırken, nefeslerini boşa harcarken sizin nefesinizi inşa etmek için kullandığınızı kabul ediyorlar. Kıskançlıkları sadece kazandığınız için değil, onlarsız ve daha da önemlisi, onlara rağmen kazandığınızı fark ettikleri için de artar. Tanınmak onları aynaya bakıp yıkıcı bir gerçekle yüzleşmeye zorlar. Eğer küllerinizden yeniden doğabilirseniz, kendi sıradanlıklarına hapsolmak için hiçbir mazeretleri kalmaz. Sizin başarınız onların durağanlığını ortaya çıkarır. Sizin ışığınız onların karanlığını açığa çıkarır. Bu yüzden konuşmak zorunda kalırlar. Ve konuşmak onlar için bir ızdıraptır. Tanınmaları sizin onayınız değildir. Onların yargısıdır. Cennetin gidişatı değiştirdiğinin kanıtıdır. Gizli soruşturma ve yıkıcı gerçek sessizlik artık onları koruyamadığında ve zorla kabul edilme gururlarını incittiğinde farklı bir taktik denediler. Kapalı kapılar ardında, fısıltılı konuşmalarda, hayatınıza takıntılı araştırmacılar, gizli dedektifler, analistler oldular. Bir açıklamaya ihtiyaçları vardı. Çünkü onların zihninde yükselişiniz doğal olamazdı. Kendi azminizin, inancınızın, direncinizin sonucu olamazdı. Hayır, başarınızın ardında gizli bir güç, bir kısa yol, kirli bir sır olduğuna inanmaları gerekiyordu. Bu yüzden araştırma yaptılar. Geçmişinizi araştırdılar. Sosyal medya geçmişinizi durmaksızın taradı, her hareketinizi izlediler, her şeyi açıklayacak bir numara bulmak için çaresizce çabaladılar.
Duyulmaz olduğunuzu düşündükleri yerlerde sizin hakkınızda sorular sordular. Çevrimiçi varlığınızı takip ettiler. Fotoğraflarınızı, paylaşımlarınızı, sözlerinizi incelediler. Sizi ifşa edecek bir şey görmeyi umdular. Zaman çizelgenizde çatlaklar, başarısız ilişkiler, maddi sıkıntılar, kişisel hatalar, yükselişinizin anlatısını çürütmek için kullanılabilecek her şeyi aradılar. Bir skandal, bir hata, bir gölge beklediler. Ama ne buldular? Hiçbir şey. Gizli bir hayırsever yok. Gizli bir miras yok. Sizi zafere götüren güçlü bir el yok. Tek bir şey buldular. Emeğiniz. Amansız, görünmez ve duyulmamış emeğiniz. Ve bu gerçek onları kullanabileceğiniz herhangi bir silahtan daha fazla mahvetti. Çünkü hile yapsaydınız sizi işten çıkarabilirlerdi. Özel bir yardım alsaydınız sizi küçümseyebilirlerdi. Şans eseri yükselmiş olsaydınız sizinle tekrar alay edebilirlerdi. Ama keşfettikleri şey gururları için çok daha kötüydü. Bunu siz inşa ettiniz. Her zafer kendi ellerinizle yontuldu. İleriye doğru atılan her adım fedakarlık, gözyaşı ve sarsılmaz bir kararlılıkla kazanıldı. Ortaya çıkarılacak bir skandal yoktu. Sadece saygı duyulacak bir güç vardı. Ve saygı size vermek istedikleri son şeydi. İroniyi görüyor musunuz seçilmiş kişi? Onlar günlerini, hayatını araştırarak geçirirken sen kendini değiştirmekle o kadar meşguldün ki farkına bile varamadın. Soruşturmaları onların laneti haline geldi. Çünkü ne kadar çok araştırırlarsa senin özgünlüğün o kadar inkar edilemez hale geldi. Cevapsız her soru onları rahatsız etti. Buraya nasıl geldi? Bu gücü nereden buldu? Hayal kırıklıkları katlanarak arttı. Çünkü ifşa olmak onlara rahatlama getirmeliydi. Ancak soruşturma onları sadece ifşa etti. Gölgeleri kovalayan dedektifler oldular. Ama keşfettikleri tek şey kendi kıskançlıklarıydı. Kusur bulamamaları dürüstlüklerinin kanıtı oldu. Seni ifşa edeceklerini sandılar. Bunun yerine kendilerini acımasız, küçük ve güçsüz olarak ifşa ettiler. Kayıtsızlıkla yok oluş işte en derin yara, gururlarının kurtulamayacağı son darbe. Artık onları görmüyorsun. Artık onlarla savaşmıyorsun. Artık onlara karşılık vermiyorsun. Onları hatırlamak için bile enerji harcamıyorsun. Sadece onların erişemeyeceği bir yere evrildin. Ve bu asla hazırlıklı olmadıkları yıkım. Yükselişin değil, zaferlerin değil, zorla kabul görmen bile değil, kayıtsızlığın. Çünkü nefret onlara hala bir önem veriyor ama kayıtsızlık onları tamamen siliyor.
Geçmişte senin tepkilerinle besleniyorlardı. Kendini her savunduğunda onlar da bundan besleniyordu. Her ağladığında onlar bunun tadını çıkarıyordu. Değerini kanıtlamaya çalıştığın her seferinde hikayendeki rollerini onaylıyordun. Kötü adam olmayı seviyorlardı çünkü en azından kötü adamlar önemlidir. Ama şimdi seçilmiş olan sen bunu bile ellerinden aldın. Sessizliğin binlerce tartışmadan daha gürültülü. Sükunetin her türlü intikamdan daha keskin. Kayıtsızlığın nihai yok oluş. Onları nasıl yaktığını hayal edin. Yıllarca zayıflıklarınızı incelediler, mücadelelerinize güldüler, sizi yıkmak için enerji harcadılar. Ve şimdi isimlerini bile hatırlamıyorsunuz. Gizlice zaferlerinizi takip ediyorlar ama siz onlarınkini kontrol etmiyorsunuz. Tökezlemenizi bekliyorlar ama siz onların varlığını bile fark etmiyorsunuz. Sizin için onlar hayaletler, uzaklara doğru kaybolan gölgeler ve hiçbir şey bir düşmanı asla yara bırakacak kadar güçlü olmadıklarının farkına varmaktan daha hızlı öldüremez. Bu ilgisizlik psikolojik bir işkencedir. Çünkü onlardan nefret ederken onlar önemliydi. Kendinizi savunurken onlar bir rol oynadı. Ama umursamayı bıraktığınızda kimlikleri yerle bir oldu. Tepkileriniz olmadan onlar kimdir? Artık kendilerine yer vermeyen bir hikayedeki figüranlardır. Daha yüksek bir frekansa kaymış bir şarkıdaki arka plan gürültüsüdürler ve kayıtsızlığınızın sessizliği sağır edicidir. Şunu anlayın, kayıtsızlık zayıflık değildir. Kayıtsızlık güçtür. Artık onların anlatısına zincirlenmediğiniz anlamına gelir. Kaderini asla göremeyecek insanlara bir şey kanıtlamaya çalışarak boşa harcamayacaksın. Ve işte asla kabul etmeyecekleri acı gerçek. Senin tarafından nefret edilmek, senin tarafından görmezden gelinmekten daha az acı verir. Nefret hala senin zihninde kira ödemeden yaşadıkları anlamına gelir. Kayıtsızlık senin dünyanda var olmadıkları anlamına gelir. Kıskançlıkla dolu bir kalp içinse bu en acı verici cezadır. En büyük intikamın asla intikam olmadı, evrimdi. Son karar, inkar edilemez zaferin seçilmiş kişi, eğil ve dinle. Çünkü bu sadece bir mesaj değil, hayatına dair bir karar. Asla mümkün olduğunu düşünmedikleri bir kabusa dönüştün. Sözlerinin güçsüz, kahkahalarının anlamsız, kehanetlerinin boş olduğunun canlı kanıtı. Sessizce değil, sarsılmaz bir şekilde yükseldin. Ve şimdi seninle ilgili her gizli konuşma kazanamayacakları bir savaş alanı. Fısıltıları pişmanlıkla zehirlenmiş. Sessizlikleri teslimiyetle ağırlaşmış. Zoraki saygıları en yüksek sesli itiraf. Ama işte son vahiy, onların takdirine ihtiyacın yok. Hiçbir zamanda olmadı.
Gelişimin tartışmaya açık değil. Başarın aşılmaz. Varlığın sönmeyen bir ateş. Kaderin alay konusu olamayacağının yürüyen kanıtısın. Cennetin yazdıklarının silinemeyeceğinin, hiçbir kıskançlık ruhuna ilahi olarak ekileni boğmasın. Bu gerçeğin kemiklerine işlediğini hisset. Durdurulamazsın, dokunulmazsın, inkar edilemezsin. Döktüğün her gözyaşı, hikayeni yeniden yazan mürekkep oldu. Başlattıkları her saldırı dönüşümünün yakıtı oldu. Sana karşı her fısıltı onların çöküşünün yankısı oldu. Sadece hayatta kalmıyorsun. Asla ulaşamayacağına yemin ettikleri alanda hüküm sürüyorsun. Ve şimdi hayatın için şunu ilan ediyorum. Dengeler sonsuza dek değişti. Alay konusu bitti. Düşmanlarının sessizliği tacın olacak. Ve dünya seni bir daha asla eskisi gibi görmeyecek. Çünkü her zaman olman gereken kişiye adım attın. Öyleyse dimdik dur, seçilmiş kişi. Sözlerinin artık ağırlık taşımadığından emin olarak yürü. Hikayenin mühürlendiğini, kaderinin ortaya çıktığını ve zaferinin çoktan yazıldığını bilerek başını kaldır. Fısıldayabilirler, komplo kurabilirler, yeniden yazabilirler, araştırabilirler ama bunların hiçbiri senin üzerindeki ihtişamı asla durduramaz. Şimdi bu anı mühürlemek için yorumlarda şunu cesurca ilan etmeni istiyorum: yükseliyorum. Görünmeyen de gök gürültüsü gibi yankılansın. Zafer işaretiniz her şüphe fısıltısını bastıran manevi kükremeniz olsun. Yazın, sahiplenin ve göklerin beyanınızla aynı hizaya gelmesini izleyin. Unutmayın, çoktan kazandınız. Zaten yükseldiniz. Ve hiçbir şey, kesinlikle hiçbir şey, hayatınıza yazılanları durduramaz. Seçildiniz, taç giydiniz, durdurulamazsınız. Ve bu sadece başlangıç.